E-Devlet'ten tamamen ücretsiz öğrenebileceğiniz İngilizce ve birçok daha fazla kursun olduğunu biliyor muydunuz? Evet, yanlış duymadınız. E-Devlet'ten ve ücretsiz. Bu videoyu anlatmamdaki asıl sebep İngilizce kurslarının pahalı olması ve uygulamalarının ücretli olmasıdır. Ama devletin sunduğu bazı imkanlar var ve neredeyse kimse bilmiyor, zaten bilmenizi de istemiyorlar. Bu videoda size e-devlet üzerinden İngilizce öğrenmenin nasıl ve nereden ulaşılabilir olduğunu göstereceğim. Şimdi göstereceğim şeyi eğer biliyorsan yorumlarda yazabilirsin. Fakat bilmiyorsan videonun sonuna kadar izlemelisin. Hadi şimdi videomuza geçelim. İnternet tarayıcısı açıyoruz. Buradan E-Devlet'e giriş yapıyoruz. E-Devlet'e giriş yaptıktan sonrasında arama sütununa geliyoruz. B T K yazıyoruz. Buradan Akademi Online Eğitim Platformu bölümünü tıklıyoruz. Daha sonrasında Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu B T K Akademi Online Platformu'na giriş yapıyoruz. Uygulamadan çıkacağımıza dair bir yazı bizi karşılıyor. Burada yeni bir uygulamaya bizi atacak. Oraya git diyoruz. Sayfanın içerisinde çok fazla veri olduğundan dolayı biraz geç yüklenebiliyor arkadaşlar. Evet, şimdi B T K Akademi sayfamız açıldığına göre buradan nasıl kurslara giriş yapacağız onu öğreneceğiz. İstediğiniz kursları buradan seçim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani yazılım kursları almak istiyorsanız buradan, yapay zeka dünyası ile alakalı kurs almak istiyorsanız ya da sistem dünyası, işletme, kişisel gelişim dünyası, tasarım, K on iki dünyası diye bölümler var. Bunların içerisinden istediğiniz bölümün eğitimini alabiliyorsunuz. Tabii biz şu an İngilizceye odaklı olduğumuz için kişisel gelişim dünyasına giriş yapıyoruz. Daha sonrasında burada kişisel gelişimle alakalı birden fazla kursun olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi biz İngilizceye gireceğiz. Fakat İngilizceyi sıfırdan öğreneceğimiz için A birden başlamamız gerekecek. O yüzden burada C bir seviye İngilizce diyor. B iki seviye İngilizce var. Biz bunların içerisinden A bir seviye İngilizceyi bulacağız. B bir seviye İngilizce, A iki seviye İngilizce ve A bir seviye İngilizce. Ben bu videoyu size anlatmadan öncesinde denediğim için bu şekilde belli bir yere kadar izlenmiş olarak görüntüleyebiliyorsunuz. A bir seviye İngilizce bölümünü tıklayarak açalım. Hemen sağ tarafta programa devam et bölümü var. Buraya basarak programa devam edeceğiz.
Görmüş olduğunuz gibi programa devam et dediğim için video benim kaldığım yerden devam etme aşamasındaydı. Fakat biz şu an alfabe ve B fiilinin olduğu bölümdeyiz. Bu bölüm bir saat yirmi üç dakika kırk altı saniye sürüyormuş ve içerisinde on bir ayrı video barındırıyormuş arkadaşlar. Biz bunların birincisinden başlayacağız. Ben şu an kaldığım yerden devam ettiğim için başlamadan önce bölümüne geldi. Başlangıç seviye İngilizce bölümünü tıklayarak bu videoyu baştan sona kadar tekrar izleyebiliyorsunuz. Kaldığınız bölümü unuttuysanız eğer buradaki yeşil tik işareti sizin videoları izlediğiniz bölümleri bizlere gösteriyor. Eğer tekrar pekiştirmek istiyorsanız öğrendiklerinizi bu şekilde istediğiniz bölümü tıklayarak tekrar tekrar videoları izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben buradan biraz aşağı inecek olursam selamlaşma bölümüne geleceğiz. Burada selamlaşma diyalogları bir bölümü bulunuyor. Bunu tıklıyoruz.
Herkese merhaba. Bu dersimizde sizlerle farklı bir çalışma yapacağız. İngilizce'deki selamlaşma diyaloglarını öğreneceğiz. Selamlaşırken kullandığımız cümle yapılarını, soruları ve cevapları öğreneceğiz. Öncelikle karşınıza diyalog gelecek. Diyalogta hem İngilizce hem de Türkçesi görünecek ekranda. Bunları dinleyeceksiniz. Daha sonra içinde geçen yapılar ve kelimeler tek tek ekrana gelecek ve geldikçe de sizin de seslendirilmeniz istenecek. Yani duyduğunuz kelimeyi tekrar etmeye çalışın. Sonrasında diyalog
Videoyu birazcık ilerletelim. Bakalım bizleri neler karşılayacak, onları da bir görelim. Şöyle küçük bir özet geçmiş olayım sizlere.
I'm fine, thank you.
Have a nice day. Listen and repeat.
Hello. Hi. Good evening, Mister Smith. How do you do today?
Hello, Carol. I'm fine, thanks. What about you?
I'm fine, thank you.
Have a nice day.
Hi, my name is Kate. What is your name?
Önce İngilizcesi, sonrasında Türkçesi görmüş olduğunuz
Hello, I'm John. Where are you from?
I am from London.
üzere.
And you?
Kısa bir diyaloğu nasıl yapacağımızı gösteriyor. Tabii ben şu an selamlaşma bölümüne geldiğim için sıfırdan başlayan birisi adına buradaki kelimeler anlaşılmıyor olabilir. Fakat Videoyu başlangıçtan itibaren izleyecek olursanız kelimelerin de size ne olduğunu, nasıl söylendiğini ve İngilizce Türkçe karşılıklarını veriyorlar arkadaşlar. Buraları detaylı bir şekilde izleyerek, dinleyerek ve tekrar ederek İngilizce öğrenmenizi çok rahat bir şekilde ücretsiz, para ödemeden, hiçbir uygulamayı kullanmadan sadece e-devlet üzerinden B T K'ya giriş yaparak bu şekilde İngilizce öğrenebilirsiniz. Bu sefer umarım demiyorum, kesinlikle video işine yarayacaktır. Özellikle İngilizce öğrenmeyi çok istiyor, hevesliysen ama fiyatlar çok fazla ve kurslara gitme fırsatın yoksa kesinlikle bu video sana göre. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.